Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel ve çok kolay bir örgü modeli anlatacağım. Modelimiz hem çok güzel hem çok kolay bir model. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Modelimize geçmeden önce benim orta kalınlıkta bir ipim var. üç buçuk numarada şişlerim var. Modelimiz dört ilmek ve katlarından artı bir ilmekten oluşmakta. Ben az bir ilmek sayısıyla modelime başlıyorum. Ben ilmeklerimi şişime alarak ilmeklerimizi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Bir ilmek daha alalım. yirmi bir. Bir düğüm atıp ilmeklerimizi sıkılaştırıyoruz. Ben lastik üzerine başlamıyorum ama siz istediğiniz lastiğin üstüne modelimizi kurabilirsiniz. Modelimizin arka yüzünde, arka sırasında yani örneğimizi kuruyoruz modelimizi. Kenar ilmeğimizi düz olarak ördük. Kenar ilmeğinden sonra üç düz örüyoruz. bir ters örüyoruz. üç düz, iki, üç düz, bir ters. Arka sırada modelimizi hazırlıyoruz. üç düz, bir ters. üç düz, bir ters. üç düz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra üç ilmek ters örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir düz ilmek örüyoruz. üç ters örüyoruz. Bakın burada bizim bir tane düz ilmeğimiz var. O ilmeğimizi gördük mü bir ilmek dolam-, doluyoruz. Bir düz örüyoruz. üç ters örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. üç ters, bir düz.
üç ters, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada modelimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Yani ilmeklerimizi gördüğümüz gibi. üç düz, iki ters, üç düz, iki ters. Modelimizi ben iki model üzerinden göstereceğim. Çünkü modelimiz kaydırmalı bir model. Arka sırada ilmekler gördüğümüz gibi. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. üç ters, iki düz, üç ters, ters, iki düz. Sıra sonuna kadar modelimiz böyle. Modelimizin arka sırasındayız ve bu sırada da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Ön yüzdeyiz. Bu sırada bir işlem uyguluyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra üç ters örüyoruz. Bakın burada bizim iki tane düz ilmeğimiz var. Bu ilmeğimizle bu ilmeğimizin yerini değiştiriyoruz. İkisini bir örüyoruz. Bu işlemi bir de şöyle göstereyim ben size. Bakın. İlmeklerinizi böyle örüyorsanız, yani ilmekleriniz sizin böyleyse sağdan sol, soldan sağa doğru girip bu ilmekleri buraya takıp ikisini bir örebilirsiniz. Sizin hanginiz, hangisi sizin kolayınıza geliyorsa bakın. Bu ilmeklerin yönünü değiştiriyorum. Soldan sağa doğru girip iki ilmeği bir örüyorum. Bakın. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Sonra bu ilmekleri sol şişime alıp ikisini bir örüyorum. Sizin hangisi kolayınıza gelirse o, o türlü yapın. Bakın birinci modelimizi kurduk.
Modelimizi, birinci modelimizi kurduk. Şimdi arka sırasındayız. Burada ilmekleri yine gördüğümüz gibi örüyoruz. üç düz, bir ters. üç düz, bir ters. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada modelimizi kaydırarak yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bu sefer bir ters ilmek ördük. Bir doluyoruz, bir düz ilmek örüyoruz. üç ters örüyoruz. Bir doluyoruz, bir düz ilmek örüyoruz. bir, iki, üç ters, bir dolayıp bir düz ilmek örüyoruz. bir, iki, üç ters, bir dola, bir düz örüyoruz. bir, iki, üç ilmek ters, bir dolayıp bir düz örüyoruz. iki ters ilmek. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek örüyoruz. iki ters, üç düz, iki ters, üç düz, iki ters. Sıra sonuna kadar böyle. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada modelimizi yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. İlmekler gördüğümüz gibi. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek, iki ters ilmek, üç düz ilmek, iki ters, üç düz diye modelimiz ilerlemekte.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Ön. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bir ters ilmek ördük. Bakın, isterseniz ilmeklerinizi böyle arkadaki ilmeği öne, öndeki ilmeği de arkaya alıp ikisini bir örebilirsiniz. İsterseniz de benim yaptığım gibi ilmeklerinizin yönünü değiştirip, yani sizin ilmekleriniz böyleyse zaten değiştirmeyin. Soldan sağa doğru girip iki ilmeği birden kesiyoruz. İlmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz. Soldan sağa doğru ikisini bir girip pardon kes, kesiyoruz. üç ilmek ters, yine ilmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz. Soldan sağa doğru girip ilmeklerimizi kesiyoruz. Şu an güneşten bir saniye arkadaşlar. Modelimizi iki kere kurduk. Bundan sonra modelimizi kurmak isteyen arkadaşlar burada arkadan da bir kere daha örelim modelimizi. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. İlmekler gördüğümüz gibi. Pardon arkadaşlar. Kenar ilmeği, ilmeklerimizi bu sırada gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın iki kere modelimizi kurduk. Bundan sonra modelimizi kurmak isteyen arkadaşlarım kenar ilmeğinden sonra üç ters ilmek, bir dolayıp bir düz ilmek yapacaksınız arkadaşlar. Modelimiz böyle. Ben size biraz daha modelimizin ilerlemiş halini göstereyim. Çok koyu durdu.
Bu modelden çok güzel çeyizlik yelekler, anne yelekleri, hırkalar, ber-, berelerde kullanabilirsiniz, atkılarda kullanabilirsiniz, bebek yeleklerinde. Şöyle ters tutalım. Şöyle bebek yeleklerinde. İstediğiniz her örgü modelinde kullanabileceğiniz, her örgüde kullanabileceğiniz bir model. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.